Şap hastalığı çift tırnaklı hayvanların viral bir enfeksiyonudur. Çok bulaşıcıdır. Bütün çift tırnaklı hayvanlarda görülebilir. İşte domuz, deve, koyun, keçi, sığır, manda tür hayvanlarda görülebilir. Şapı kısaca özetleyeyim. Şap viral bir enfeksiyon. yedi tane serotipi var. İşte S A T bir, S A T iki, S A T üç, A C, O, Asya bir gibi. Genç buzağlarda ve kültür ırkı genç hayvanlarda kalpte yerleştiği zaman kalp kasında kaplan postu dejenerasyon renginde bir dejenerasyon oluşturuyor ve ölüme neden olabiliyor. Ama büyük hayvanlarda, yetişkin hayvanlarda çok ölümcül değil ama çok bulaşıcı ve hayvanları çok ciddi yıpratan bir hastalık. Yurttaşlarımızın dikkat etmesi gereken şeyler işte nasıl tespit edecekler? Hayvanların ağızlarında salya, topallık gördükleri zaman ya da ağzını açıp baktıklarında ağızlarının mukozasında, yani dudakların kenarlarında ve dilinde veziküller, kabarıklar gördükleri zaman bunun şap olduğundan şüphe edip mutlaka bir veteriner hekime başvurmaları gerekiyor. yüzde yüz önlenebilir demeyelim ama aşılamalarıyla hayvanları büyük oranda korumak mümkün. Şap bir yerde çıktığı zaman Tarım İl İlçe Müdürlükleri zaten ihbara mecbur bir hastalık. Tarım İl İlçe Müdürlükleri giderler. Hastalığın bulunduğu ahırı karantinaya alırlar. Onun işte on kilometre yarıçapındaki bölgedeki hayvanların da giriş çıkışına engel olurlar. Hayvan ve hayvan ürünlerinin giriş çıkışına engel olurlar. Yani karantina, dezenfeksiyon, işte sağlam hayvanları e, hasta hayvanlardan ayırma, hayvanlarına bakan vatandaşların ayrılması, barınakların ayrılması ve beraberinde de veteriner hekimler tarafından önerilen tedavilerini yapması konusunda karantina, orası ciddi kontrol altına alınır. Hastalığın çıkışından sonra bir de söndürülmesi gerekiyor. İşte bir mihrak varsa orada son iyileşen hastadan sonra hastalık yirmi bir gün sonra hastalık söndürülüyor. Bu arada bir veteriner hekim gittiği zaman muayenesinde şaptan şüphe eder ama kesin teşhis serolojik muayeneyle, virolojik ve serolojik muayeneyle ve tip tayiniyle de yapılır. Adana'da ilkbahar dönemi şap aşılaması yapıldı. Hayvanların yüzde doksan yedisi aşılanmış. Küçük başlarda bir proje yoktu. Büyük başlar aşılandı. Ama demin dediğim gibi çift tırnaklı hayvanlarda olduğu için küçük başlarda da, yani koyun, keçi türünde de şap hastalığı olabilir. Ama onlar da ekonomik kayıplar büyük başlar kadar çok ciddi olmuyor. Hayvanlarda topallık oluyor, ağızda bazen lezyonlar oluyor. Ama özellikle büyük başlar için çok ciddi verim kayıplarına neden olan bir hastalık. Halkımızın veteriner hekimlerle mutlaka iletişim halinde olması gerekiyor. İl ilçe müdürlükleri veteriner hekimleri köylerine geldiği zaman aşılama yapmaya başlarlarsa mutlaka aşılarını yaptırmaları gerekiyor. Az önce söylemiştim, yedi serotipi var, ondan da alt tipleri var diye. Şu anda elimizde de işte Hastalık çıkan mihraklarda tekrar bir aşılama yapılmaya başlandı. Hastalık bölgesinde tekrar bir aşılama yapılmaya başlandı. Yaptırmıştık, tekrar yaptırmayalım gibi bir tavırda bulunmasınlar. Veteriner hekimler gelmişlerse mutlaka aşılarını yaptırsınlar. Virüsün dışarıda yaşam özelliği var. Samanda beş aya kadar yaşayabiliyor. Rüzgarla, marazi maddelerle, kullanılan malzemelerle, işte hayvan gübresinin içinde başka yerlere naklolabiliyor. Hayvanların kontrolsüz hareketleri de hastalığın yayılmasına çok önemli. Buna dikkat etmeliyiz.
Nerede?
Adana bölgesinin Feke'de ve Karahisar'ın iki, Feke'de iki köyde, Karahisar'da bir köyde e, şu anda hastalık var. Onun bölgesinde az önce söylemiştim, on kilometre çapındaki bölge karantinaya alınıyor. Onun için Kurban Bayramı'ndan sonra zaten bu kadar çok yayılması kontrolsüz hayvan hareketlerinin sonucunda oldu. Çünkü her taraf hayvanlar gitti, gitti pazarlardan geri gittiler. O nedenle bunlar oldu. Biz de bundan sonra bunlara çok dikkat etmek zorundayız.
Kaçıyorlar tabii. <laughs> Yabancı görünce mandalar farklı.
Gel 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 gel. Arkamda. Gel sen de al. Al. Var mı başka yolcu?